Evet, küçük kızım böyle bir resim yapmış. Kendisi beş yaşında. Bu resimle neler anlatmak istemiş? Bir bakalım neler anlatmak istemiş. Kendisine soralım. Neler anlatmak istedin? Göster anneye.
Burada bir tane oje yaptım.
Oje. Hangi renk?
Pembe.
Tamam.
Burada e, şey yaptım.
O ne?
Hmm, makyaj süngeri.
Sünger. Evet.
Hı hı. Bunu bilmiyorum ne olduğunu.
O ne? Bilmeden nasıl yaptın peki?
Yaptım, aklıma geldi, ismini bilmiyorum.
O far paleti olmasın? Yok, yukarıda ama far paleti. Tamam. Başka?
Hmm, parfüm yaptım.
Oo, evet. Baş.
Dudak kalemi yaptım.
Ne kalemi?
Dudak.
Sen bunları nereden biliyorsun böyle şimdi de? <laughs> Sen daha beş yaşında değil misin? <laughs> Evet.
Ee, şu an ismini bilmiyorum ama yaptım.
Ne bu işte? Onu söyle bana.
Hani kirpiğe sürülen şey var ya.
Rimel mi? Tamam, rimel yapmış.
Ruj yaptım.
Evet.
Bu yanlış olduğu için ruj yapacaktım. Olmadığı için de ojeye çevirdim.
Oo, güzel. Başka? Şu yukarıdakiler ne oluyor?
Krem. Bu krem oluyor.
Krem mi?
Evet.
Evet. Şu ne oluyor?
O mu göze sürülen?
Far. Değil mi?
Hı hı, var.
Göz farı. Yani o da far paleti. Güzel olmuş. Ellerine sağlık.